Direndiğim gün elimi yüzüme götürmüştüm. Yağmur yağıyordu. Perde bir yağmur yağar. O şarkı çalıyordu. Fletta ofan af mrrr basit zaaflar hiç çekinmeden büyük felaketlere yol açabilir. Tanrı da böyle işler. Top sakallı yaşlı bir edebiyatçı da bir gün aynı şarkı çalar ve her şey boktanlaşır. Hey hafifmeşrep yağmurlar. Islanıyor saçlarım. Bu yağmurların piyanolarla bir ilgisi olmalı. Bu yağmurların Tanrı'yla bir ilgisi var. Bu kısır döngü, ah ümitsiz termodinamik. Çünkü onun toplumları karıştıran bir yüzü var ve beni çekemeyecek şiir sevmez herkes diye. Artık saçlarım dökülmesin, otobüsleri karıştırmayayım, yoksa hasta olacağım yağmurlar. Hasta olacağım tanrım, hasta öleceğim, sonum bu. Bu yağmurla sevişirken korunmalı mı? Fakat bu denize şemsiyeyle girmek gibi olurdu. Kahrolası halüsinatif yağmurlar. Perde iki oldum olası ben. Çünkü tüm hastalıklar kapitalisttir, ilaçlar kadar kapitalist. Çektiğimiz tüm acılar işte bundan. Artık şüphe duymayayım yalnızlığımdan. Şu gökyüzünün ardında çok daha yüce bir şey var. Şu güneş denen çemberin ve ay denen kağıdın. İşte yıldızların ardında utangaç bir tanrı var. Bizimle tartışacak kadar rahat değil hayatı. Ki hududumuz çizilmediyse onunki gibi. Ya da güzel bir kadının vücudu gibi. Siyasi sınırlarımız da kabul görmez devletçe. Çünkü kahrolası güzellik özgürlüğün kendisinde. Artık delinmesin kum saatim. Dakik çalsın alarmım, yağmurlar. Ne kadar da safsınız. O kadar safsınız ki sizi yalayabilirim. Mürekkebiniz bana dermanlar çizsin. Çünkü en güzel derdimdir ıslanışım. Finita la commedia. Elimi yüzümden almışım. Hayat çok kısa. Gidip biraz daha uyumalıyım.